Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar cevabını tahmin et ile karşınızdayım. Görüşmediğimiz süre boyunca inşallah hayatınız iyi geçmiştir. Şimdi fazla geçmeden oyunumuza başlayalım. Kısaca bir bilgilendirme yapayım bilmeyen arkadaşlar için. on altı tane rakip var. on beş tane rakip var. Bir de kendimiz varız, rakibimiz. Kendi rakibimiz on altı. Bir rakiple üç tur mücadele ediyorsunuz. Birinci de katlamasız, ikinci de iki kat, üçüncü turda ise üç kat puan alıyorsunuz. Onun için şey yapmak gerek. İkinci ve üçüncü turlarını şey yapmak gerek. İlk turda konuşacağım diye şey yapmadım. Bir büyücünün ortadan kaybettiği bir şey söyle. Şapka. Evet arkadaşlar, bunda birinci turda ırmak kazanacak büyük ihtimalle. Tavşan dedi. Güvercin. Hokkabaz kaybediyordu güvercini. Büyücü değil ama olsun. Evet arkadaşlar, bu turu bilgilendirme yaparken kaybetmiş bulunmaktayız. Üzülmeye gerek yok. İnsan gelmedi aklımıza. Evet, şimdi ikinci turdayız. yirmi puanlık bir fark var. Çok önemli değil. Evet arkadaşlar, ikinci tur başlıyor. iki kat puan. Yemekte ellerinle yiyebileceğin bir şey söyle. Balık. Et. Et, balık, kelle. Bunlar yenir elle değil miydi arkadaşlar bu? Tavuk. Sarma. Sarma da elle tatlı olur bak. Şu an beni üzdün sen oyun. Dolma diyelim. Sarmayı kabul etmeyen dolmayı mı kabul eder? Yemekte ellerinle yiyebileceğin bir şey söyle. Pilav. Pilavı da kabul etmedi. Evet arkadaşlar, üçüncü tura geldik. Hamburger, pizza hiç aklımıza gelmedi. Hamburgercide çalışmış ben. Buna bir miktar üzüldüm. Evet, artık kaderimizin belirleneceği oyun. Tura geldik. İnşallah bir fark atarız da.
Evet arkadaşlar, üçüncü tur başlıyor. Konsantre olalım. Sahilde bulacağınız bir şey söyle. Şemsiye. Kum. Deniz. İnsan. Çok iyi geldik. İçecek. Çok iyi arkadaşlar. Sahilde balık. Evet arkadaşlar, adaleti tahsis ettik şu an. Yargıyı dağıttık. Nice. Evet arkadaşlar, şuradan bir sandıklarımızı açalım. Çok önemli değil bunlar. Yani sandıklardan gelen paralar çok önemli değil benim için. Parayla çok fazla işimiz olmadığı için. Evet, yedi tane rakibimiz kaldı. Şu an ikinci oyunumuza başlıyoruz. Ya hak. Evet, Barış'la eşleştik arkadaşlar. Barış duvara ne asılabilir? Saat, fotoğraf, saat, fotoğraf, başka başka başka. Yüzümüz kötüydü. Havlu. Arkadaşlar yazık, gerçekten bu oyun benim iyice gözümden düşmeye başladı. Havlu nasıl olmaz? Evet, Barış güzel geldi. Helal olsun Barış'a. Bu tur kazanan yok gibi bir şey. Evet arkadaşlar, ikinci tur başlıyor. Oyun sonlara doğru iyice zorlaşıyor. Bir akıllı telefon markası söyle. Samsung. Klavyeye alışamadım arkadaşlar. Çok iyi, Huawei dedi. Düşük puan. Apple, Samsung, L G.
Samsung, Nokia diyelim bir de. Nokia'da olacağını düşünüyorum. Çok iyi arkadaşlar. İkinci turda büyük bir farkla kazanmış bulunmaktayız. Üçüncü tur başlıyor arkadaşlar. Bir çant kadının el çantasında neler bulabilirsin? Kadın olmadığım için bilmiyorum. Cep telefonu dedi. Cüzdan diyelim hemen. Makyaj diyelim bakalım. Makyaj malzemesi olabilir. Aynen. Ayna. Ayna makyaj malzemesi zaten. Ama ayna demişler. Güzel. Parfüm. Evet. Başka, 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 başka. Evet arkadaşlar, bu turu da kazandık ve yolumuza hız kaybetmeden devam ediyoruz. Klavyeye alışamadığım için biraz sıkıntılar yaşıyorum. Yazamayınca da heyecanlanıyorum. Ama yargımızı dağıtmaktan geri kalmıyoruz. Çok fazla reklam çıkıyor arkadaşlar. Bunu belirtmek isterim. V I P olmaya zorluyor gibi ama yer mi Anadolu çocuğu yemez. Böyle reklamları izleye izleye oynuyoruz. Evet arkadaşlar, İnşallah Behlül'le kalırım da Ali Rıza Bey'in intikamını alırım arkadaşlar. Hadi bakalım. Tabii Ab- Abdurrahman bizi elemezse. Kahvene ne koyarsın? Süt. Süt tozu. Şeker. Su. Başka ne koyarım? Karamel. Karamel macchiato. Karamel. Helal olsun Garavel Usta. Bir tane daha var ama aklıma gelmiyor şu an.
Su, süt, şeker, tuz. Acaba neymiş arkadaşlar? on puanlık bir cevap daha var galiba. Kakao. Çikolata diyebilirdim. Ama işte aklına gelmiyor insanın arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Yine ezici bir farkla kazandık. İkinci tur başlıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş Ali Rıza Bey'in intikamı yükleniyor diye düşünüyorum. Bir düğünde davetli olarak asla giymemek gereken bir şey söyle. Spor ayakkabı. Eskiden hep böyle giderdik düğünlere. Gelinlik. Damatlık. Damatlık giyilir aslında. Zaten damatlık olup da ne giyiyoruz? Takım elbise. Şort. Kapri ile şort aynı olacağını düşünüyorum. Aynen, aynıymış zaten. Bir düğünde davetli olarak asla giymemek gereken bir şey söyle. Pijama, tişört. Gelinlik hariç hepsiyle gitmişliğim var arkadaşlar bir düğüne. Demek ki gitmemek gerekiyormuş. Yeşil bir sebze söyle. Marul, biber, salatalık demiş arkadaşımız. Üzdü beni. Roka. Evet arkadaşlar, köylü itemlerimi açtım şu an. Çiftçi itemlerimi, köylü demeyeyim. Maydanoz. Tere. Ispanak. Ispa- ha, Temel Reis. Temel Reis'i üzdük arkadaşlar. Ispanağı söylememiş kimse. Evet arkadaşlar. İnşallah Behlül'le kalmışızdır. Da. Bir nesli üzen şu Behlül Bey'in amel defterini kapatırız. Bu arada o diziyi de hiç izlemedim, bilmiyorum. Ama Ali Rıza Bey'i Kurtlar Vadisi'nden seviyorum. Yok. O, o değildi galiba. Ali Rıza Bey başkasıydı arkadaşlar. O Yaprak Dökümü'ndeydi. Bu Aşk-ı Memnu'ndaydı. Bakın adını unuttum adamın. Neyse. Çok önemli değil. Adamın adı gel- gelmiyor şu an aklıma.
Şuradan bir en fazla ödülü alalım. Bakın arkadaşlar şuradan da bir çıkar kesin. on çıktı. Ya en düşük on herhalde burada, bilmiyorum. Evet arkadaşlar ve beklenen an geldi. Ali Rıza Bey değilmiş o intikamını alacağımız adam. Adını unuttum şu an. Ama intikamını alıyorum senin reis. Bir dahaki zamanlarda Pala denk gelir inşallah. Kurtlar Vadisi'ndeki intikamını da alırım. Pala da sevdiğim bir karakterdi. Harcadılar adamı. Ünlü bir büyücü söyle. Oz büyücüsü. Harry Potter. Adam elli beş puanlık söyledi ya. Kimse, herkes Harry Potter demiş herhalde. Ulan Behlül sen beni üzdün şu an. Ron Weasley dedi adam. Helal olsun. Arkadaşlar bizim de bir büyüleyenimiz var ama burada adını yazamıyoruz. Neyse, önemi yok. Bu tur içimizden geçecek. Selena dedi adam. Helal olsun. Hades diyorum ben de. Türklere sormuşlar. Şoker diyelim bir de. O da ünlüydü bayağı. Şoker, Nana, Kulina. Bak kesin Şoker'de vardır ha. Hermione'ymiş. Ha yokmuş. Neyse arkadaşlar sorun değil. Biz yine de o adama Ali Rıza Bey diyelim. Ali Rıza Bey'in intikamını biraz ilerleyen zamanlara erteleyebiliriz. Yani bildiğiniz üzere zaten intikam soğuk yenen bir yemektir. Yani çok da şey yapmamak gerek arkadaşlar. Hayranların favori şarkılarından aldığı bir şey söyleyin. İmza. Fotoğraf. C D. <laughs> Evet arkadaşlar bu turda biraz daha fark atmalıyım. Onun için. Tişört. Kıyafet çok iyi. Aksesuar. Başka, başka, başka. Başka gelmiyor arkadaşlar aklıma. Neyse. yetmiş dokuz on beş de iyi bir fark. Yani onu arkadaşı yakalamışız diye tahmin ediyorum. Yakalamışızdır herhalde. Bakalım. Evet. Geçmişiz arkadaşlar. Burası iki ile çarptığı için geçmişiz. Ama bu turda fark atmam, fark atmamız değil de bu turu ka-, kazanmamız gerekiyor. Ya da çok az bir farkla yenilmemiz gerekiyor.
Uçan bir şey söyle. Uçak. Kuş. Çok iyi arkadaşlar. Kazandık. Evet. Ali Rıza Bey'in intikamını aldık. Ali Rıza olmasa da o adam. Şu an aklıma gelmedi. İnsan. İnsan da uçar sonuçta. Yani bir şekilde uçar diye düşünüyorum. Balon. Uçan balon. Arkadaşlar ben söyledim, adam böcek. Uğur böceği geldi herhalde Behlül'ün aklına. Neyse. Evet arkadaşlar, yargı modumuz tamamlanmış, açılmış bir şekilde kazanmışız. Evet arkadaşlar, ne kadar adamın ismi Ali Rıza olmasa da Ali Rıza Bey'in intikamını almış bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız çok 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 mutlu oluruz. Teşekkürler.